Merhaba arkadaşlar. Bu seferki videomuzda UltraCopier adlı bir Windows'un kopyalama uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bu kopyalama uygulaması Windows'un kendi kopyalama uygulamasından daha hızlı ve daha stabil çalışmakta. Öncelikle avantajlarına ve özelliklerine geçmeden önce UltraCopier uygulamasının nereden indirildiğinden bahsetmek istiyorum. Çünkü info uzantılı ve tuhaf bir adres olduğundan dolayı sizlere bunu göstererek hiçbir problem olmadığını olmadığından bahsetmek isterim. İşletim sisteminiz otuz iki bit ise üsttekini, altmış dört bit ise alttakini indiriniz. Ben de indiği için size buradan göstermek isterim. UltraCopier uygulamasını iki kere çalıştırdıktan sonra setup dosyasını birindeki yere next ve daha sonra install dedikten sonra gönül rahatlığıyla kurabilirsiniz. Kurduktan sonra zaten çalıştırdığınızda sağ alt tarafa UltraCopier'ın bir ikonu gelecektir. Bu kabuk dosyası gibi bilgisayarınızın kopyalama işlemlerini kendisinin üstleneceğini size gösterir. Örnek olmak gerekirse şuradaki üç yüz megabaytlık bir dosyayı masa üstüne yapıştırıyorum. Ekrana gelip giden UltraCopier'ın arayüzüydü. Bu kadar hızlı olmamasını dilerdim. Çünkü size gösterecek, göstermek istediğim birkaç fonksiyon var. Örneğin şunu göstereyim. Masa üstünde aynı dosya varsa size böyle bir hata verecektir. Yani uyarı niteliğinde. Size seçenek sunuyor hatta. Diyor ki zaten dosyanız var diyor. Bu iki dosyanın boyutunu size gösteriyor. İşte adreslerini gösteriyor. E, son modifiye edildiği tarihi gösteriyor. Yani düzenlendiği tarihi. Ve sizden karşılaştırma yapmanızı istiyor. İsterseniz overwrite edip üzerine yazabilirsiniz. İsterseniz rename edip şuradaki adresi de, yani şuradaki dosya adını gözüken şekilde e, o istediğiniz yere taşıyıp ya da kopyalayabilirsiniz. Skip deyip işlemi iptal edebilirsiniz. Ben şimdilik e, overwrite deyip pause diyeceğim. Yani resume dedim. Pause dedim pardon. Hızlı bir şekilde yaptım çünkü çok hızlı bir şekilde ilerledi. Normalde bu kadar hızlı ilerlemiyor. Yaklaşık, yaklaşık üç yüz megabaytlık dosya tahmini olarak on beş saniye sürecektir. Bu kadar hızlı yürümesinin nedeni ben daha önceden testlerimde, e, bu dosyayı daha önceden masa üstüne atıp silmemden kaynaklanıyor. Bir şekilde bellekte tuttuğu için onun üstüne tekrar yazıyormuş gibi hızlı bir şekilde yazıyor. Bunu büyük ihtimal Windows'un kendi uygulaması da yapıyordur. O yüzden bunun bir özellik ya da bir ayrıcalık olduğunu söylemeyeceğim. Özellik olarak burada gördüğünüz gibi çeşitli fonksiyonlarımız var.
Windows'un kendi uygulamasında olduğu gibi durdurup devam ettirme ee, olduğu gibi birçok fonksiyon var. Şimdi şuradan başlayayım. Skip nedir? Aşağıda gördüğünüz listede şu an bir tane dosya attığım için sadece bir tane dosya var. Ama bin tane dosya atsaydık bu listede alt alta bin tane dosya gözükecekti. Bu bin tane dosyamızı seçerek Shift'le tabi ya da C T R L ile toplu da seçme yapabilirsiniz. Seçerek şuradaki X butonuyla bütünün bozulmadan, yani bütün bir kopyalama işlemini ya da taşıma işlemini bozulmadan sadece içinden parçalı e, taşınılacak dosyaları iptal etmenizi sağlayabiliyor. Veya diyelim ki bir dosyanız var. Daha öncelikle daha hızlı onun kopyalanmasını istiyorsunuz. O dosyayı şurada gördüğünüz en tepeye taşıma butonuyla önceliğini arttırabilirsiniz. Skip seçeneği ise e, mevcut dosyayı, yani mevcut aktarılan dosyayı atlaması için kullanılıyor. Bunu atlarsanız bir sonrakine geçer. Örnek veriyorum, on gigabaytlık bir dosyanız vardır ama ondan önce kullanılması ya da kopyalanması gereken daha ufak tefek dosyalar vardır. Önce onları aktarmak istiyorsunuzdur. Skip deyip onu atlayarak devam ettirebilirsiniz. Ekstradan olası bir hata da size rapor olarak buraya sunacaktır. Rapor sunmuyorsa, yani bir hata yoksa e, kopyalama işlemi bittikten sonra bu UltraCopier penceresi kapanacaktır. Interface penceresindeki en sevdiğim özelliği hız limiti verebiliyor olmamız. Yani diyelim ki iki farklı yerden iki farklı yere dosya kopyalıyorsunuz. Bir tarafa yirmi megabit hız verebilirken bir tarafa on megabit hız verebilirsiniz. Kendiniz kafanıza göre işlemler yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi birçok e, özellik daha var. Ben buralara girmedim ki ihtiyaç duymadım. Devam ettirebiliyorsunuz. İptal deyip de, de iptal de edebilirim. Şimdi ben e, bu işlemleri de gösterdiğime göre tanıtımı burada bitirebilirim. Herkese <laughs> izlediği için teşekkür ederim.